Merhabalar, bugün 25 Kasım kadına yönelik şiddetle mücadelede uluslararası mücadele günümüz. Gerçekten çok önemli günlerden birisi ve hatta yılın 365 gününe yayılması gereken bir konu. Çünkü hayatın yarısını kadınlar oluşturuyor ve kadınlar bugün şiddetle karşı karşıya. Kadın cinayetlerini önleyeceğiz platformunun verilerine göre Ekim ayı içerisinde 34 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 27 kadın ise şüpheli şekilde ölü bulundular. Büyük bir şiddet. Günde neredeyse 2 kadın bir politik nedenlerle adeta, çünkü yaşam kendi barış akışı içerisinde sürerken birdenbire bir erk geliyor ve kadını yaşamdan koparıyor. Ve geride kalan çocuklar ve cezaevlerinde geçen uzun soluklu hayat. Bugün evlerinde bizi izlemeye çalışan arkadaşlarımıza, dostlarımıza, demokratik kamuoyuna şunu söylemek istiyorum. Evlerinizdeki çocukların yarısı kız çocukları ve bir gün liselerin, üniversitelerin genç kadınları olacaklar. Ve onlar bir erkekle karşılaşacaklar ve günün birinde o çocuklarınız bir kayıp olabilir. Bir süre sonra ölü bulundu denilebilir ve bir erkek cinayetine kurban olmuş olabilir. O yüzden bizim bu duyarlılığı geliştirmek için bugün gördüğünüz arkadaki kadın arkadaşlarımız bu duyarlılığı geliştirmek için, kamuoyunun farkındalık yaratmak için, şiddeti geriletmek için mücadele veriyorlar. Ve Adana'nın sokaklarında yer kaplıyorlar. Fiziken yer kaplıyorlar, aynı zamanda düşünsel olarak da yer kaplıyorlar. Bunu çoğaltmalı ve büyütmeliyiz. Eğitim sistemi içerisinde kız çocuklarını geliştirecek, güçlendirecek ve onları özgürleştirecek çalışmalar içerisinde bulunmamız lazım. Ancak bunları yapmak neredeyse mümkün olmadı. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği dediğimizde her yerde bu sözcüğe sansür uygulandığını görüyoruz ve üniversite programlarından çıkartıldı. Okullardan, ilkokullar, ortaokullar, liselerde bu kavramlar artık kullanılmaz oldu. Bu nedenle mücadeleyi büyütmek durumundayız. Tabii hep şu soruyu sormak durumundayız. Neden şiddet var? Şiddeti önlemek mümkün değil mi? Şiddetin kökenleri, kaynakları neler? Bunu açıklamak durumundayız ki buna karşı bir tedbir alabilelim, o kaynağı kurutabilelim. Bunun birinci yeri kapitalizmin ta kendisidir. Eşitsizlikler, ayrımlar, hiyerarşiler yaratarak ilerleyen süreç bir yandan erkeği güçlendirirken kadını güçsüzleştirir. Bazen ihtiyacı olur, kadınları çalışma hayatına davet eder. Bazen işsizlik artar, haydi kadınlar eve der, eşitsizliği büyütür. Bugün Türkiye'de 3 kadından ikisi evin içerisinde, yani kamusal hayattan tecrit edilmiş bir biçimde yaşamını sürdürüyor.
O duyulmuyor onun sesi, o görülmüyor, o hissedilmiyor yaşadıkları itibariyle. Bu yönüyle baktığımızda giderek artan işsizlik, giderek artan güvencesizlik, giderek artan şiddet kadınları buluyor. Keşke şunu söyleyebilmiş olsaydık. Biz bugün şiddeti konuşmuyor olsaydık ve deseydik ki kadınların ekonomik, politik, demokratik haklarını savunuyoruz biz deseydik. Ama 21. yüzyılın ilk çeyreğinin sonuna doğru Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında hala biz kadınların öldürülmemesi için nasıl bir mücadele yürütmemiz gerektiğini söylüyoruz. Bakın siyasal iktidar, bizler vergi mükellefleriyiz. Her ne yapıyorlarsa bizim ceplerimizden çıkan dolaylı ve doğrudan vergileri alıyorlar. Onlarla yapıyorlar. Ama bugün bir gecede İstanbul Sözleşmesi'ni geri çektiler ve İstanbul Sözleşmesi devletlere şu görevi veriyordu. Kadınları ve çocukları şiddete karşı koruyacak önlemleri alacaksın. Kadınları cinsel yönelimleri, kimlikleri şiddete karşı koruyacak önlemleri alacaksın. Bunu almaktan vazgeçti. Kadınları şiddetle karşı karşıya bıraktı bugün siyasal iktidar. Bu da yetmezmiş gibi LGBT bireylere yönelik nefret söylemini artıracak, aileyi koruma yaklaşımı içerisinde bu çalışmaları, şiddeti önleme çalışmalarını ortadan kaldıracak mitingler düzenliyor ve toplumsal alanı sindirmeye, korkutmaya devam ediyor. Ama bizler şunu biliyoruz, kadınlar özgürlüğün farkında. Kadınların özgürlüğü, kadınların özgürlüğü demek bugün alanlarda gördüğünüz eylemlilik demek. Nasıl sevgi eylemlilikse kadınların özgürlüğü mücadelesi de eylemlilik. Bu nedenle bizim mücadelemiz sürecek. Boyun susmayacağımızı ifade ediyoruz. Boyun eğmeyeceğimizi ifade ediyoruz. Korkmayacağımızı ifade ediyoruz. Ve İstanbul Sözleşmesi'nin er ya da geç Türkiye topraklarında yürürlüğe gireceğini biliyoruz.